Sayın Ahmet Akgül'le Hayat izleyenlerin bir Niçin Alınır, Niçin Alınmaz serisinde Chery Tiggo 8'deyiz. Eski adı Pro 8, yeni adı Tiggo 8. Biraz sonra özelliklerini anlatacağım. Lütfen yorumlara beyazını mı alırsınız, siyahını mı alırsınız yazmayı unutmayalım. 540 derece panoramik çevre görüş sistemi var bu araçlarda. Arka ve ön park sensörleri, ön çift hava yastığı ikisinde de mevcut. Yan perde hava yastıkları da var arkadaşlar. İkinci sıra yan hava yastıkları da ikisinde mevcut. Uzak taraf hava yastığı, çocuk varlığı algılama, CPD özelliği var. ISOFIX çocuk koltuğu bağlantı noktaları da bu araçlarda mevcut arkadaşlar. Mekanik çocuk kilidi, yani arka kapılardan isterseniz sizler kapıları kilitleyebiliyorsunuz. A, B, S, E, B, D, B, A, S, E, S, P, H, A, C, H, D, C ne ararsanız bu arabalarda var. Auto hold sistemi de mevcut. Bunun yanında lastik basınç izleme sistemi de Tiggo 8'lerde, yeni 8'lerde mevcut arkadaşlar. Şerit terk uyarı sistemi, şerit takip sistemi, şerit değiştirme asistanı. Bunun yanında trafik sıkışıklığı asistanı bile bu araçlarda var. Aynı zamanda adaptif hız sabitleyici, akıllı uzun far sistemi, önden çarpışma uyarı sistemi, gelişmiş acil fren sistemi. Şehir içinde giderken karşınıza biri çıktı, direkt otomatik olarak bu araç kendini durduruyormuş arkadaşlar. Kör nokta uyarı sistemi, arka çapraz trafik uyarısı, kapı açılma uyarısı, sürücü yorgunluk takip, immobilizer alarm, acil e-call sistemi de bu araçlarda mevcut arkadaşlar. Teknoloji ve konforu bu araçlara ne yapmışlar? Yerleştirmişler. Evet, daha bitmedi. Full LED aydınlatma sistemi, dinamik sinyaller, karşılama fonksiyonlu ön farlar var arkadaşlar. Akustik ön camlar, elektrikli hafızalı yan aynalar. Saymakla bitiremiyoruz. Evet, sürüş modu yönetimi, likli kablosuz telefon şarjı, 19 inç strata alaşımlı jantlar, eller serbest, elektrikli bagaj kapağı bu araçlarda mevcut arkadaşlar. Siz olsaydınız siyahını mı beyazını mı alırdınız? Lütfen bunu yorumlara yazın. Biraz sonra özelliklerini anlattıktan sonra fiyatlarına da geleceğiz. Daha özellikleri bitmedi arkadaşlar. Eller serbest, elektrikli bagaj kapağı, 10.25 inç dijital gösterge paneli. Biraz sonra aracın içerisinde de bunları sizlere göstermiş olacağız. 15.6 inç multimedya ekran, ısıtmalı direksiyon, otomatik kararan dikiz aynası, karşılama fonksiyonu, sürücü koltuğu hafızası var değerli izleyenlerimiz. Havalandırmalı ön koltuk, ısıtmalı ön koltuklar, ısıtmalı arka koltuklar, baldır destekli yolcu koltuğu. Ben saymakta bitiremedim. İnşallah sizler bu aracı biraz sonra fiyatını söyleyeceğim, alabilirsiniz. Evet, siyah araca bakanlar olduğu için biz beyaz araçtan devam edelim değerli izleyenlerimiz. Yolcu koltuğu masaj fonksiyonu var. 64 renkli ambiyans aydınlatma. İçte 64 renkli ambiyans aydınlatma var. Soğutma özellikli ön orta konsol. Biraz sonra sizlere bu konsolü tanıtacağız.
Evet değerli izleyenlerim, ben özellikleri saymakta yoruldum. Biraz sonra devam ediyoruz. Çift bölgeli otomatik klima, ikinci sıra havalandırma çıkışları, üçüncü sıra havalandırma çıkışları ve üçüncü sıra, yani en arkada oturan üçüncü sıra koltuklar için bağımsız klima fonksiyonu da mevcut. Römork çekme fonksiyonu bile varmış değerli izleyenlerimiz. Biraz sonra onu izleyici, tanıtan arkadaştan öğrenelim. Şimdi tekrar siyah arabaya geçelim. Çünkü arabayı izleyen, merak eden arkadaşlar var. Onlar görüntüde kalmasın diye siyaha geri döndük. Bu araçta akıllı anahtar, yani uzaktan çalıştırma sistemi var. Özellikle bu özellik Sivas'ta yaşayan sürücüler için birebir arkadaşlar. Evinizde otururken düğmeye basıyorsunuz, araç kendini çalıştırıyor ve sıcak bir şekilde aracınızı kumanda ediyorsunuz. Evet, saymakla bitmiyor. Sony Premium ses sistemi 12 adet, içerisinde hoparlör sistemini koymuşlar değerli izleyenlerimiz. Kablosuz Apple CarPlay, Smart Link özelliği bile var. Çevrim dışı ses tanıma ve kontrol, Türkçe dil desteği de bu araçta mevcut. 50 watt havalandırma özellikli kablosuz telefon şarjı da bu araçta mevcut. Evet, ben anlatırken yoruldum. Sizler izlerken ne yapacaksınız? Bu aracı sürerken keyfine varacaksınız değerli izleyenler. Aynı zamanda araçta karartılmış camlar, stepne lastik, tavan rayları. Evet, mükemmel bir araç yapmışlar. Elektronik vites kolu, deri direksiyon, deri koltuk döşemesi bu araçta var değerli izleyenlerimiz. Panoramik sunroof, metal pedallar, ışıklı karşılamalı eşik kaplamaları, biraz sonra hepsini sizlere göstereceğiz. Bej renk iç döşeme de bu araçta mevcut. Gelelim fiyatına. Evet değerli izleyenlerim, biraz fiyatı tuzlu mu değil mi yorumlara yazarsınız. Tavsiye edilen anahtar teslim fiyatı 2.899.000 lira. Lakin buradaki showroom bir kampanya yapmış herhalde. Teslim fiyatı 2.599.000 lira değerli izleyenlerimiz. Biraz sonra aracı yakından tanıyacağız. Evet. Evet, Tiggo yeni Pro'su yok arkadaşlar. Tiggo 8'i tanıyacağız. Evet, bu şekilde bakın, ışıklı bir mekan sizi karşılıyor. Burada öğrendiğimiz kadarıyla ısıtma ve soğutma var. Yan tarafta baldır desteği var değerli izleyenlerimiz. Yeni Tiggo 8'de vites önceden eskisinde buradayken burada kola yapmışlar. Evet değerli izleyenlerim, buradan viteslerinizi atıyorsunuz. 540 derece bir görüş açınız mevcut değerli izleyenlerimiz. Evet, bu araçta az önce saydığım özelliklerle yolculuk yapmayı düşünün. Nasıl olurdu? Lütfen yorumlara yazın. Evet, bizi izlemeye ve takipte kalmaya devam edin. Biraz sonra da Tiggo 7'yi sizlere tanıtacağız. Umarım içeriğimizi beğenmişsinizdir. Diğer içeriklerde görüşmek üzere.
Evet, az önce saydığımız özellikleri biraz sonra aracımızda göstereceğiz demiştik. Evet, araçtan çıktık. İçerisi bu şekilde değerli izleyenlerimiz. Burada herhalde telefonunuzu koyup CarPlay özelliğinde, Apple CarPlay özelliğinde kullanabiliyorsunuz. Evet, burada böyle güzel bir soğutmalı torpido yapmışlar. Anahtar oraya koymuşlar gördüğünüz gibi, bakın. Güzel bir tasarım. Bej rengi. Arka koltuk mesafesine hep beraber bakalım değerli izleyenlerimiz. Buradaki koltuk bayağı gelmesine rağmen güzel bir mesafe var. Evet. Bağımsız 3 farklı kliması var. Ön sıra, arka sıra, bir de en arka sırada bağımsız klima sistemi de mevcut. Panoramik cam da var değerli izleyenlerimiz. Bir de bagajına bakalım isterseniz. Evet, bagajına bakıyoruz. Jantları da görüyorsunuz. Evet değerli izleyenlerimiz, buradan şöyle dokunduğumuzda, evet maalesef bulamadık. Evet Ahmet Akgül'le Hayat izleyenlerim, burada gizli bir düğme koymuşlar. İlk bakışta göremiyorsunuz ama şurada arada içeride düğmesi var. Düğmeye bastığınızda kapı kendiliğinden, bagaj kapağı kendiliğinden açılıyor. Evet. Koltuklar gerçekten mükemmel bir şekilde gizlenmiş gibi. Sanki araç 7 kişilik değil de 5 kişilik fonksiyonda. Az önce anlatmıştık. 3. klima sistemimiz de burada değerli izleyenlerimiz. 2 milyon 599 bin lira paranız varsa bence bu aracı kaçırmayın derim. Lakin siyahı mı beyazı mı tercih size kalmış. Paranız yetiyorsa zevkinize göre siyah veya beyaz alabilirsiniz. Ama bu arabayı biz siyah diye tanıttık ama değişik bir rengi var. Yeşile de benziyor değerli izleyenlerim. Bu arabanın rengi yeşil mi siyah mı? Yeşil mi siyah mı? Yeşil, evet. Ne yeşil demiştiniz? Evet, kuzey yeşiliymiş değerli izleyenlerim. Ben siyah olarak sizlere tanıttım ama yeşil bir renk. Bence bu araçta alınabilir. Gerçi benim favorim her zaman araçlarda beyaz olmuştur. Kendi aracımda biliyorsunuz beyaz. Evet.